Sevgili koçumuz, profilin öğrencilerle ilk buluşma noktası. Ama eksikse seni nasıl bulacaklar? İşte profili doldurman için sana bazı sebepler. Biyografi seni öne çıkarır. Okuduğun bölüm, ilgi alanların, neden burada olduğunu, hepsi öğrencilerin seni seçme sebebi olabilir. Profil fotoğrafı seni tanıdık ve ulaşılabilir kılar. Öğrenciler kimden destek alacağını görmek ister. Eğer YouTube'da içerik üretiyorsan linkini eklemeyi unutma. Seni izleyerek tanımaları güven oluşturmada büyük avantaj. Peki hangi alanlarla ilgilisin? Sözel, sayısal ya da hepsi. Öğrencilerinle daha sağlıklı bir bağlantı kurarsın. Eğitim, geçmişin ve deneyimlerin seni bir koç olarak öne çıkarır. Hangi alanda rehberlik edebileceğini açıkça göster. Hepsi bizim için çok kıymetli. Ve işte en önemli adım. Eğer profilini ana sayfada göstermemizi istiyorsan buraya tıkla. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.